Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Blox Tarkan'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet. Bu mod nasıl bir mod? Bu oyun modundaki hangi mod? Maviler mavileri öldürebiliyor, bunu söyleyeyim. Yalan. Aldım. Güzel. Ben bunu hiç sevmedim yani. Maviler mavileri niye öldürüyor? Cidden sevmedim. Gel. Vurma. Vurma abi. Abi vurma. Arkadan dolaşacak o. Lan! Kim öldürdü beni ya? Arkadaşlar ben bu oyunu... Adam burada kalmış bildiğin. Lan! İkisinin de o adam arkacılık yaptı, ben de arkacılık yaptım ya. Alo, ben varım lan burada. Şşt. Allah. Adam oyundan çıkmış. Yes. Lan lan lan. Hasiktir. <laughs> Gel lan. Gel yavaş yavaş. Vurma. Aha. Ben vurdum ama beni başkası vurmuş. Adam arka. Ay çok eğlenceli. Allah ekber. Yapma ya. 7 kişi mi? O şerefsiz. Dur havada. Ah ya. Team. Blue yazmayayım. Lan. Abi ama hala izde kaldım. Aldım. Arkana bak sen, arkana. Ne oluyor? Arkadaşlar bugün Boom Beach'in ilk bölümünü yayınlayacağım arkadaşlar bugün. Boom Beach'in ilk bölümü gelecek. Aldım. Hadi. Lan ya Asubes midir? Gibi biri beni. Gel. Öldürme. <coughs> Adamın silahı güzel. Güzel.
Huu! Havada vurur gibi. Adam arkacılık yaptı cidden. Abi adam en iyi silah var yalnız. 11 kişi. Şimdiye kadar iyi. 12. Ha üstte de yazıyormuş zaten. Ben buradayım. Lan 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 lan. Vurdum. Uuu. Lan yanımda doğmuş adam. Aldım. Sen misin lan arkada? O arkadayı mı aldım? Aynen. Mal ya cidden. Salak buradayım. Vurma lan. Ya. 16. Kim vurdu lan onu? Bari şunu vurmama izin ver be abi. Ha burada doğdum. Uuu. Yürü git lan. Ya vurdum ya. Bazı kişiler de gidiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Vurdum bak. Ay vurdum. Aynen. Kesin buraya kadar izlenmez bu. Dur bıçaklayacağım. <laughs> Boşta kalanları bıçaklayasım geliyor. Aldım. Gel. 20 kişi öldürmüşüm, iyi. Neyse ya çık bundan. Kesin reklam çıkacak. Evet. Durduralım hadi burayı. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bizim reklamı durdurmak istedim. Testi açalım. Ya abi. Ay. Hiç de skinim yok ya. Fakirlik. 2 kere 6 10, 12 12 12 mi lan dur. 2 4. Aynen. Abi ya hiç Türk yeri de yok abi. Aslan var o da dolu diyor mal oyun.
Dur bakayım. Falan aman. Biz kendi odamızı kuralım. Ama önce Türkler gel. Çünkü Türkler olmadan olmaz diyorum. Gelsin. Geldin. Türkler gelsin olmadı. Gelsin. Geldin oluyor şimdi. Gelsin. Tamam. Türkler gelsin. Detron. Hadi ya, Detron olsun. Detron güzeldir. Fatih. Stundur. Neresi bilmiyorum. Neyse. Carter Tower. Oha. Gelin lan. Bok oldum. Bokuma bakıyorum. Bura kolay. Ama bir de oralar açıklar ya. Abo. Gerisim geldi. Silah alacağım. Oh. Şöyle kapatalım. Yanın lan. Pezolar sizi. Ölmem mi lazım? Bak oldum. Neyse. Neyse akşam videoyu beğenmemişsinizdir. Çünkü güzel bir video değildi. Evet güzel. Muhammed Ali abin Enes. Hasiktir. Kimler geldi lan? Abi ben böyle düşünmedim. Abin Enes. As Muhammed Ali. Abi ben böyle bir şey görmedim. Kraliyet olacağım. Değil mi? Değil mi? Yok olmadım. Bu kim? Bu da deminki abin Enes. Odayı ben kurdum lan. Sıktım. Evet oyunu sıktım. Muhammed Ali olabilir mi lan? Çünkü benim bir arkadaşım var okuldan. Adı da Muhammed Ali. Cidden. Onu yazmış olabilir mesela. Tu, tü, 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 tü. Hey yazalım. Obey, obey, obey. Lan sen kimsin lan? Lan bu kim? Ana.
Koş. Muhammed galiba uzun bir şey yazıyor. Arkadaşlar bu da uzun tutmaz. Videodayım. Videodayım denmez. Videodayım. Videodayım. Abi ne oldu sana Muhammed? Dünyanın en uzun şeyini mi yazıyorsun? Diye bir şey yazdım. Muhammed atacağım ben şimdi. Sen be. Bu ne lan? Ana kovabiliyoruz. Abi oyunda kovma şeyi güzelmiş lan. Dur şuraya yabancıya kovalım. Gitmedi mi? Kendimi koyuyor. Ha yürüdü. Ana çıkmış lan. Ana kendini intihar etti. Bu kim? O kim lan? Göremiyorum. Ah! Ha, abi neyiniz? İkisi de ölmüş lan. İkimiz ölmüşüz. Ben red olmak istiyorum artık. Ne? Oha bu kim? Abi Enes. Oh yes, oh yes, oh yes, oh. Yok ya biz de inandık NDNG. Gitsin be. Ben. Oo dolmuş lan biraz. Gelin. <laughs> Mal ya. NDNG'de gitti. Ana NDNG niye gitti lan? Ha ben de intihar edeyim. Gidemiyorum ki. Edemiyorum ki. Kim var? Abi en sonunda Muhammed, Ali, Ecem, Den. Oo geçtim. Vallahi geçtim. <laughs> Ya kırmızı olmak istiyorum. Maviler kazanamadık ki. Yoksa kırmızı olacak.
Geçti mi lan? Bu kim ya? Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.